Sen bir ilişkide gerçekten gönülden bağlı olabilirsin. Karşıdakine gerçekten çok değer veriyor olabilirsin. Samimi olabilirsin. Onunla gelecek planları kurmaya çalışıyor olabilirsin. Ama karşıdaki insan sadece seninle cinsellik yaşamak istiyorsa muhtemelen aynı şeyleri düşünmüyor. İşte burada bazı göstergeleri, bazı ipuçlarını iyi yorumlamak ve iyi değerlendirmek gerekiyor. Ben bu videoda sana bunları anlatmak istiyorum. Hangi semptomlar, yani hangi belirtiler karşıdakinin sadece seninle cinsellik yaşamak istediğini gösteriyor. Bunları tek tek konuşalım istersen. Karşıdaki insan cinsellik konusu dışında, seninle cinsellik yaşamak istemek dışında başka zaman seni aramıyorsa, sormuyorsa, görüşmek istemiyorsa, buluşmak istemiyorsa, yani o ihtiyacı dışında başka bir zaman seninle etkileşime geçmiyorsa bunu bir gösterge olarak görmeni istiyorum. Çünkü cinsellik yaşamak isteyen insan sadece o ihtiyacını tatmin etmek ya da o ihtiyacının merkezde olduğu, ön planda olduğu zamanlarda karşıdaki kişiyle ulaşır ve karşıdaki kişiyle bir şeyler yaşamak ister. İkinci nokta, karşıdaki kişi dönüp dolaşıp konuyu sürekli cinselliğe getiriyorsa, fiziksel etkileşime getiriyorsa veya bir paylaşıma odaklı bir noktaya getirmek istiyorsa bu da yine bir belirti. Bu da yine karşıdaki kişinin aslında seninle sadece cinsellik yaşamak istediğini gösteren bir belirti. Bazı insanlar konu nereden açılırsa açılsın konuyu sürekli cinsellikle ilgili, cinsellikle ilgili hikayelere ve cinsellikle ilgili fantastik düşüncelere getirmeye çalışır. Yani tarihle başlarsın oraya getirir, işte psikolojiyle başlarsın oraya getirir. Gündelik bir sorunla ilgili başlarsın yine oraya bağlar ve sen şunu fark edersin veya bunu ben fark ettirmek istiyorum sana. Konu hep orada bitiyor. Ya istediği olduğu için ya istediği olmadığı için oraya geliyor ve ondan sonra bir sonraki aşamaya geçemiyorsun. Konuların derinliği veya çeşitliliği olmuyor. Konu dönüp dolaşıp onun istediği noktaya geliyor. Bir diğer nokta. Konularda veya iletişimde derinlik yok. Yani bir karabatak misali derim ben ona özellikle 4. kitabımda. Karabatak misali böyle kaybolur. Hani Can Yücel diyor ya, karşıdaki insan birdenbire apansız sizi arıyorsa ya canı çekmiştir ya canı acımıştır. Yani ya sizinle cinsellik yaşamak istiyordur ya da başına bir iş gelmiştir, yalnızdır, ekonomik olarak sıkıntıdadır, işte bir desteğe ihtiyacı vardır. Yani ya canı çekmiştir ya canı acımıştır ve senden destek istiyordur. İşte cinsellik düşünen kişi o birinci kategorideki eylemine odaklı hareket eder. Ne yapar? Daha çok cinsellik yaşamak için seninle bu etkileşimi kurmaya çalışır ve bunu alamadığı zaman da ışık hızı uzaklaşır. İşte bunu şeyi olarak görmeni istiyorum. Kişi sohbetlerinde, amaçlarında, paylaşımlarında Sıklık ve süreklilikle ilgili bir sorun yaşıyor orada. Ne vardır o? Sürekli seni aramıyor, zaten sık aramıyor. Sadece ihtiyacı olduğunda. Bunu aslında onun sana söyledikleriyle değil, onun sana yaptıklarıyla anlamanı istiyorum. Yani sorduğun zaman evet der, işte seni çok önemsediğini söyler ama cinsellikle ilgili beklentisi karşılanmadığında birden kaybolur. Ya da beklentisi karşılandığında birden kaybolur. Bir sonraki artık arzu ve isteğinin onu yönetmesi veya onunla ilgili bir motivasyon kaynağı oluşana kadar. Çünkü konularda da genellikle derinlik yoktur. Dikkat et. Seninle cinsellik yaşamak isteyen kişinin öyle derinlik bir ilişkide bir derinlik kurmak, konuları derinleştirmek, sohbeti derinleştirmek gibi bir amacı yoktur. O sadece sonuç odaklı bir eylemdir. Genellikle müsaitliğini sorar. Yani müsait misin? Neredesin? Hangi ortamdasın? Hani bir de derler işte üstünde ne var? Hani bu kilit şeylerdir. Bizim toplumumuzda da çok fazla kullanılan noktalardır. Bu ifadeler de aslında birer ipucu olarak değerlendirilebilir. Mesela seninle bir geleceği varmış gibi hissettirir ama bununla ilgili hiçbir adım atmaz. Sonra bir geriye dönüp bakarsın, tanıştığın günden beri hep aynı vaatler, aynı sözler, aynı cümleler ama elde var sıfır. Başladığın noktadan bir adım öteye gidememişsindir. Bir diğer nokta, önemli noktalardan biri, ya cuma ya cumartesi ya pazar günü seninle daha çok görüşmek veya buluşmak ister. Diğer zamanlar zaten kendine dönüktür. O buluşma zamanları da diğer zamanlar görüşmeyip de sadece o zaman görüşmeleri de yine bu konuyla ilgili birer önemli simgedir. Bir diğer nokta, seni ailesiyle tanıştırmaz, önemsediği çevresindeki insanlarla tanıştırmaz, ortamlarına sokmaz. Hiçbir şekilde bir ilişkisi var anlamında meşrulaştıracak, kabul görecek, ifade edecek hiçbir noktaya sokmaz, ortamlara sokmaz ve aslında sen de burada şunu görmek zorundasın. Bu insan seni hiç kimseyle tanıştırmıyorsa, ailesiyle, arkadaşlarıyla, ortamıyla, iş yerine götürmek, tanıştırmakla ilgili hiçbir eylem yapmıyorsa burada zaten gerek cinsellikle ilgili olsun, gerek genel anlamda hayatında bir yere koymakla ilgili olsun, burada zaten ciddi bir sorun var. Bunu zaten görmeni özellikle istiyorum. İlişkinin adını koymaz. Biz neyiz dediğinde sevgiliyiz der ama hiçbir adım atmaz. Ne olacak sonumuz dediğinde yine mi konuyu buraya getirdin der. İşte ne zaman ciddi bir adım atalım dediğinde kendi gerekçe ve mazeretlerine sığınır veya bunları öne sürer. Biraz üstelediğinde seni evlilik delisi veya işte ısrarcı olarak tanımlar ve günün sonunda bir de sana fırça atar ve sen bir de üzerinde suçlu hissedersin. Bir de telefonu belki de yüzüne kapatır. Bir diğer nokta, sohbetlerde veya iletişimde şu nokta vardır onun için. Bugün istediğim noktaya ulaşacak mıyım, ulaşmayacak mıyım? Sana bir yem atar. Eğer bunun karşılığını alırsa zaten onunla ilgili hemen plan sürecine girer. Eğer bunun karşılığını alamazsa, yaşamak isteyip de buna ulaşamazsa Kısa süre içerisinde ya konuyu kapatır, iletişimi kapatır ya da reddettiğin için veya istemediğin için veya başka bir gerekçe sunduğun için hemen seni suçlamaya başlar. İşte hatta biraz daha öteye gider, kendini ne zannediyorsun cümleleriyle başlayan, seni aşağılamaya başlayan kelimeler kullanmaya başlar. Aslında burada senin de kendinle ilgili eğer hayatına böyle biri varsa ve bu tip insanlar hayatına giriyorsa burada kendinle ilgili düşünmen gereken bir şey var. Bir, ben neden sağlıklı bağlanacağım veya sağlıklı bağlanan insanları tercih etmiyorum? Bu benim bağlanma sorunum mu? Ciddi ilişki korkum mu? Evlilik fobim mi? Önce bunu düşünmeni istiyorum. İkincisi, bu insanları hayatına almanın en büyük nedenlerinden biri de belki kendine yüklediğin değersizlik etiketidir. İnsan kendini ne kadar değersiz hissederse o haklı çıkaracak kişiler seçer. Yani sen kendini değersiz hissediyorsan, kendini değerli olmadığını düşünüyorsan doğal olarak sana bu iddiayı kanıtlayacak kişileri seçersin. Onlar da sana zaten seni kendine layık gördüğünü çok güzel kanıtlamış olurlar. O tip insanlar niye sürekli beni buluyor değil, ben niye sürekli bu insanlara şans ve izin veriyorum demeni isterim. Çünkü o insanlar yani sosyal medya hesaplarında bunu denerler, giderler bir sayfada oradaki yazışmalarda kadınlarla iletişim kurmak isterler. Herkese yazarlar. Kim düşerse. Yani o insanlar seninle seks yapmak istemesi, cinsellik yaşamak istemesi senin çok özel olduğuna ilgili bir durum değil. Çünkü sen onun sadece cinsel ihtiyacının karşılığını dolduran bir profilsin onun gözünde. Ve bu süreçlerde her zaman kaybeden sen olacaksın. Niye? Çünkü sen o zaman kendini daha değersiz hissedeceksin. Adeta senle bir şey yaşayıp sonra hiç seni önemsemeyen, yok sayan, arkasını dönüp giden biri gibi olacağı için sen bu kadar anlam yüklediğin bir ilişkide bu kadar ağır değersizlik hissettiğin için daha kötü ve kendini daha değersiz hissedeceksin. Bu bahsettiğim semptomlar, göstergeleri unutmamanı öneririm. Çünkü bunlar birçok kişinin aslında taktik olarak uyguladığı noktalardır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.